Samsun'da Cumhur İttifakı çatısı altında AK Parti ve M H P'de Büyükşehir ve ilçe belediye başkan adayları açıklandı. Cumhur İttifakı aday tanıtım toplantısının ardından ilan edilen adaylar içerisinde Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde Mustafa Demir, Tekkeköy Belediyesi'nde Hasan Togar, Terme Belediyesi'nde Ali Kılıç, Vezirköprü Belediyesi'nde İbrahim Sadık Edis, Ayvacık Belediyesi'nde Halil Kalaycı, Ladik Belediyesi'nde Adnan Topal, Havza Belediyesi'nde Sabahattin Özdemir, Salıpazarı Belediyesi'nde Halil Akgül, Alaçam Belediyesi'nde İlyas Acar yeniden aday gösterilmedi. Çarşamba Belediye Başkanı Halit Doğan, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday gösterilirken, Çarşamba Belediye Başkanlığı için ise Ender Gür aday olarak gösterildi. Ayrıca muhalefetin idaresindeki belediyelerde geçmiş dönemde aday gösterilen adaylar da yeniden aday gösterilmedi.